B Y K Live'dan herkese merhaba. Bugün yine Türkiye'de yaşanan motorcu kazaları, kavgalarını izleyeceğiz. Bu şeyi açsam mı ya? Burada çünkü bir tane olay var da karın yanında yazıyor. Bak öyle bir başlığı var. Karın yanında. Okey tamam, başlatıyorum.
Çekeyim. Bir saniye. Plaka çantada ya.
Ha?
Çantada.
Plakanı tak öyle devam et.
Çıkıyor. Çıkıyor da onu yeni değiştirdim. Plakayı noterden çıktım.
Tamam, plakan kelepçe melepçe bul bir yerden onu tak.
Tamam, e, şurada duruyor normalde.
Kelepçe dolaş.
Çıkartayım, takacağım.
Kolay gelsin.
Oo.
Ben bir şey demiyorum.
Yuh. Ben görmedim böyle bir şey. Ya biri üflese alev alacak.
Abla gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya?
Aman aman vallahi yani.
Senin ne var amına koyayım?
Oha, bir de o korna çalıyor.
Ne var?
Dur bakalım bir dakika. Arkadaşlar sakin oluyoruz ve objektif bakmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Buradan otuz kilometre sokak arasında otuz kilometre hızla hareket eden bir araç var.
Senin
Yayın G G değil ya, ben dondum bir an. Düşünüyorum da yani arabanın gözünden bakmaya çalışıyorum. Burası sokak arası, o yüzden biraz sıkıntılı bir mevzu. Ben dondum ben. <laughs> Ama arabanın bir tık daha iki tarafın da biraz daha yavaş geldiği bir senaryo olması lazım. O zaman hiçbir şey olmazdı.
Senin
Ya yine olmamış da bayağı yakın. Araba durmuyor ama. Yani araba harbiden durmuyor.
ne var amına koyayım, ne var?
Bir de o korna çalıyor.
iki yüz.
<laughs>
Gece yine canlı canlı. Ne diyorsun lan?
Arkadaki araç el kol yaptı.
Gidiyoruz oraya.
Oha, dibine geliyor. Bir dakika dur. Göreceğim orayı da. Niye korna çalıyor?
Ne diyorsun lan? Gidiyoruz oraya.
Oha.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Yürü.
Ne oldu? Niye sinirleniyorsun? Sağdan girmedim, adama yol verdim ben ya.
Abi İstanbul, herkes çok gergin.
Ne oldu?
O arabadan inmiş.
Oğlum sağımda sağdan solluyorsun.
Özür dilerim, özür dilerim geçer.
Özür dilemeyeceksin, gideceksin.
Özür.
Sağdan solluyorsun. Bak benim arabam var orada.
Tamam da niye bağırıyorsun?
Burada bir araya gireyim. Ben bu şahsı ettiği küfürden sonra vurmayı düşündüm. Boks antrenörüyüm. Direkt etkisiz hale getirebilecek durumdayım. Fakat ne olursa olsun yanında kadın olan bir şahsa, bir insana vurmak bize yakışmaz. Adamlığa sığmaz. Karşı taraf ne kadar adamlıktan nasibini almamış olsa bile, almamış olsa bile.
Tamam. Tamam.
Eşim var yanımda.
Eşim var diye zaten
Motorla
Eşin varsa inme arabandan ya.
sesini.
Ne kavga ediyorsun?
Eşim var diye
sürüyorsunuz beni ya.
Tamam niye
Ben
zaten sesini çıkarmıyorum.
bağırıyorsun?
hangi birinize bakacağım?
Tamam niye bağırıyorsun?
Bak eşim var diye sesini çıkarmıyorum.
Ya
Gerek yok.
Eşim var.
çıkarsan ne olur oğlum?
Tamam işim var yanında, niye bağırıyorsun?
Bak yanlış yapıyorsun. Bak motor kullanıyorsun.
Bak ne diyorum? Özür dile özür dileyeceğim sana, direkt el kol
Tamam.
Bak motor kullanıyorsun.
yapıyorsun.
Bak motor kullan.
Efendim?
Bak motor kullanıyorsun. Ben de motor kullanıcısıyım ama
Hı hı, sen de motor kullan.
Tamam hocam bağırmana gerek yok.
yaptığınız hatalı bir şey.
Bak adam
Tamam mı?
Çok boşuna sinirleniyorsun.
özür diliyor senin bağır.
Yani ben sana şimdi orada bir dakika bırak.
Sen sen bir de bana niye küfür ediyorsun?
Bak küfür etmiyorum.
Amına kodumun çocuğu demedin mi sen bana gel buraya diye?
Dedim. Niye dedim? Ben seni şimdi vursam, bak bir dakika vursam görmüyorum
Niye dedin sen bana hayırdır?
Tamam küfüre ne
seni.
Sen bir de
gerek var?
Görmüyorum.
alkollüsün şu an.
Vursam senin annen baban yok mu?
Sen annem babam oldu, amına kodumun çocuğu diyorsun bana, ne alaka?
Ama ama kullandığım için
<laughs> Doğru. <laughs> Ne alaka?
öyle konuşuyorum sana, anla bunu.
Ya sen kimsin bana öyle konuşuyorsun?
Ya o zaman motorunu adam akıllı kullan.
Gelir ben sana özür dilerim.
Yanında hem yenge var.
Motorunu adam akıllı kullanacaksın, tamam mı?
Hocam yanında yenge var diyorsun.
Ha?
Kullandığı kelime yenge alır mısın abi?
Ya tamam geç istiyorsan.
Tamam yenge alır
Mevzu ne biliyor musun? Bak yüzde doksan yenge ile arasında bir atışma yaşandı. Trafiğe patladı.
mısın abi?
Adam akıllı kullan. Hareket yapmayın.
Bak gerçekten yenge kusura bakma.
Tamam yenge alır mısın?
Uzatmak istemiyorum ama ettiği küfür çok büyük.
Yenge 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 alır mısın?
Bak bak kardeşim bak.
Gerçekten.
Tamam bak trafiği kapatıyorsun.
Bak. Bak tamam motor kullan.
Bak trafiği kapatıyorsun.
Ben de motor kullanıyorum ama yaptığınız hata.
Bak tamam, ben sana özür dileyeceğim. Sen kodumun çocuğu diyorsun. Gerçekten yenge.
Takılıyorsun, yaptığın harekete takılıyorsun.
Tamam tamam git hocam.
Küfüre takılma.
Lan nasıl küfüre takılma kodumun çocuğu diyorsun ya.
Evet oğlum ya şimdi bunun bir tek yanında kadın var ya.
Ya vallahi kadın olmasa
Helal olsun. Bak doğru yani, ne yapacaksın? Yanlış onda. Trafik olarak demiyorum ama yani yanında bir kadın varken ne gerek var böyle büyük olay yaşatmaya? Olaya bakalım mı bir daha hemen hızlıca? Oha bayağı da tartışmışlar ya. Ne oluyor ki ya abi? İki motorcu buradan sola çıkıyor.
Lan ne yapıyorsun koyayım ya?
Ses yok bu videoda, bende değil arkadaşlar. Ama mevzuda sinyalsiz yine. Burada zaten araba var. Bu adamın da üstüne çıkıyorsun. Yani bir mesafe diye bir boşluk yok mu hiç? Direkt sola atlıyor. Bu arkadaş da Ortadan gidiyor. Çarpıyor. Yani ülkemizin trafiğinde yaşanan şeyleri inanın yorumlamak çok zor. Benim bu izlediğim kayıtlar için söylüyorum. Çünkü hatalıyız yani trafikte aslında. Bizim buradan gitme hakkımız yok. O yüzden buna da isyanda bulunamıyoruz. O da hatalı. Tartışılacak şey hangi taraf daha çok hatalı? Bu adama dersin ki kardeşim ülkede bu kadar motorcu var. Bu ülkenin trafiği kontrol altında değil. Motorcuların şerit arasından gittiği bir gerçek. Bunu sen ben düzeltemeyiz. Bu konuda net bir kural olmadığı için bu devam ediyor. O yüzden aynen ayık olacaksın şeridin değişmeden önce. Buna da diyeceksin ki kardeşim bu arabalara hiçbir zaman güvenmeyeceksin. Buradan bile olsa çıkabilir. Tetikte olacaksın. E bu durumun tatsız versiyonu iki tarafın da birbirine patlaması, motorcunun aynayı kırması falan oluyor. Bakalım ne oluyor? Ses yok da. Artçısı da varmış.
Ben aynama baktım, seni görmedim. Sen benim buramda geliyordun. Bak. Sen benim buramda.
Ben sana burada vurdum bak, bu şeritte vurdum.
Ben sen
Kardeşim kamera kaydı var. İstediğin kadar konuş.
Ha pardon, artçı değil, sürücü direkt.
Kamera kaydı var.
Sana bir şey olmazsa sikeyim arabayı.
Ya bana bir şey olmadı. Sıkıntı yok. Bana bir şey olmasın zaten.
Helal olsun. Sana bir şey olmasın diyor en azından.
Ne yaptın zannediyorsun? Ne işin var burada? Niye giriyorsun yanıma?
O neydi? Poşet miydi? Neydi o? Oha! Çöp torbası. Ama kanka yani sen de onu saçtın ortalığa. Bildiğin ağzına kadar dolu çöp torbası. Posat, Higlen. Hala bak bir yetmedi, sinyali verdi bak. Şu an ne biliyor musun? Kardeşim ben sinyalimi verdim, çıkabilirim kafası bu. Bildiğin üstüne çıkıyor. Öyle bir dünya var mı ya?
Abi bak, bir telefonla konuşuyorsun, tamam mı?
Aynen bak elinde.
İki, beni iki defa ezmeye çalışıyorsun.
Tamam.
Ayıptır, günahtır bak.
Ben seni görmedim de sen
Ama bak bu iki oldu be. Bu iki oldu. Hadi onu da görmedin.
Yanına yanaştım.
Ha?
Bunu bilerek yanına yanaştım.
Sebep?
Ezmeye çalışmadım. Görüyorum aynadan seni.
Gördüğü halde yapıyor bunu.
Sen nasıl geçtin beni?
Nasıl geçtim seni?
Görmesen ben seni ne olacaktı?
Ölecektim.
E yazık günah değil mi?
E abi işte ikimizin de düşünmesi lazım bunu. Hani sen de düşüneceksin, ben de düşüneceğim.
Ama böyle geçilir mi abi? Sen
Ya abi ben oradan kendi şeridimde geliyorum. Şimdi senin görmen lazım. Suçu tamam, ben süratle geliyorum eyvallah diyeceğim de senin de görmen gerekiyor. Önemli olan kısım o.
Şeridimden geliyorsun.
Nereden senin şeridin abi? Kamerayı açıp izleyelim. Gel gel. Çek sağ bak, kamera var. Açıp izleyelim, kim haklı görelim.
Bakalım.
Aynen arkadaş hızlı. Bunu da kabul etti, hatam dedi. Ama bu abi de bildiğin aslında geldiği şerit burası bakın. Pardon, bu şeritten. Sol şeride çıkıyor. Yani aynaya bakmaz mısın? Aynadan baktığında görülmeyecek bir hızda da değil bu arada. O da olabilirdi ama o hızda da değil. Hatası hızlı olması. O da en azından kabul ediyor bak, motorcu kabul etmiyor.
Şu ayıptır, günahtır bak.
Ben seni görmedim.
Kamerayı açıp izleyelim. Gel gel. Çek sağ bak, kamera var. Açıp izleyelim, kim haklı görelim.
Polisler burada bekliyor. Bunlar durdurmayabilir. Çünkü burası yüklü çok. Sıkıntılı. Bakıyor bu da bana. Canavar var diye. Polis arabasından bak kimler iniyor. Çakarlı araçtan görev dışında kimleri indirdi.
Ne oldu? Atladı direkt motordan. Ne oluyor? Aa, reis kurdu. Dedi ki işte çıkarayım ekipmanları. Ekipmanları çıkardı. Gardı almış. Bildiğin dövüş ya. Ama kibar dövüş bu.
This biker was street racing with a sports car. He did the classic mistake of looking back at high speed and ended up smashing into a
Evet, bu motorcu bu arabayla yarışıyormuş. Yarışacakmış yani. Bu da
truck at two hundred kilometers per hour. Bikers, we never encourage street racing. Stay safe.
evet arkadaşlar, asla sokak yarışı yapmıyoruz. Güvenli sürüş. Bakın bu videoda sokak yarışı, böyle arabaları tahrik etme, yarışma nelere dönüşebilir onu görüyoruz. Bak aynen. Şu an fokusu arkada onun. Araba ne yapıyor diye. Bak arkaya bakıyor. Kaçla düştü lan? Kaçla çarptı? Bakayım bir hızına. Oo, iki yüz yirmi, iki yüz on düşürdü hızını, yüz seksen diyecektim, yüz yetmişmiş. yüz yetmiş ile çarpıyor. Ucundan dokunuyor Allah'tan. Benim ayakkabılardan. Aa, arkadaki arabanın e, kamerasından görüntü var.
Çok kötü. İyi ki ekipman varmış, evet.
I hope so. Oh my God. Do you have a fire extinguisher or anything? You got me, bro. You got me. Congratulations.
You okay?
Uh, not really, but...
Jesus, bro, I'm glad you're
Ne yazıyor? Sürücü saçma yarışı umursamadı. Sadece umursadığı...
These two drivers almost had a crash. They ended up having a road rage and told the biker to park so they can get the footage from his GoPro. This is why investing in a GoPro or a dash cam is a no-brainer.
Ne oluyor? Atışma var herhalde. Abla arabadan indi.
Are you okay in your head? Are you okay in your head? Are you okay
Kafanda sorun mu var diyor. Abla da indi vallahi saydırarak.
in your head? Let's go round the corner. No, I didn't. You're drowning. I was in the way. No, don't, don't because like that. I was no. It's called no.
Sorry.
Sorry.
Abi bak görüyor musun? Yani dünyanın en düzenli ülkelerinden birisi İngiltere. Burada bile bak bir abla indi arabadan, ben bilmem bunu yapıyordum şunu yapıyordum. Bu insanlıkta var yani. Hata hata olacak elbette. Önemli olan hoş görebilmek, büyük olmaması, umursamaz davranmamak. Bak görüyor musun? İngiltere'de bile indiler arabadan, trafik yüzünden kavga ediyorlar. Yani ne diyeyim ki?
Did you get that on your camera? Did you see what she was doing? Yeah. Okay, can we go round the corner so she can call the police? Because I was just gonna go. Okay. Okay, thank you very much.
GoPro kaydını istiyorlar.
What are you doing? We're holding up traffic. Come on.
Ha, Türkiye ne yazık ki ayrı bir seviye tabii ki ülkemiz. Bunlar var ya bak, bu İngilizler, Amerikanlar falan bizim trafiği görse akılları çıkar.
Oh look, it's the exact same place that a police officer came.
This driver passed the cyclist and almost hit him. The biker approached him and a road rage unfolded.
Bak görüyor musun? Oha ama yani sen ooo bokunu çıkarmış.
Who are you honking at? Was that at me? No. Was that at me? Yeah. Why? No. Why did you? What? I'm allowed to be in the road. I was off to. I was in the path. Why are you? Why did you honk at me?
Bu ne ya, go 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 diye takılı kalmış.
I can't hear you. I can't hear you.
<laughs>
This crazy man was acting very weird. He started threatening
Oha oo yok artık canım. Polat sen başlangıç motoru bakıyordun yaz attığın donate'te ne o, yanlış görüyorum inşallah. bin üç yüz doksan Super Duke R Evo başlangıç motoru. Polat başlangıç. Kardeş bu senin başlangıcınsa orta veya ileri seviyende <laughs> ne yapacaksın? Motor mu ürettireceksin?